Arkadaşlar merhabalar. Türkiye Oryantiring Federasyonu'nun evde oryantiring çalışmalarına katkıda bulunmak amacıyla Q R kodla Oryantiring adlı bir çalışma hazırladım. Çalışmanın nasıl yapılacağını sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle böyle bir site var. Buraya giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra hemen altta Q R kod oluşturma bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Burası açılıyor. Hemen başlıyoruz buradan. E, testimize bir başlık giriyoruz. Örneğin ben evde oryantiring dedim. Şimdi sorularımı daha önce Word'de oluşturdum. Buradan kopyalayıp buraya gelip direkt yapıştırabiliyorsunuz. Yapıştırdım. Burada dikkat etmeniz gereken sadece şu. Soru ile cevap arasına şurada olduğu gibi yıldız işareti koymak. Hemen daha sonra hatırlamak için bir şifre koyuyorsunuz. Ben bir iki üç dört beş yaptım. Basit bir şey. Q R mücadelesi yaratın diyor. Hemen bakın dediğiniz zaman karşınıza artık bu Q R kodlar oluşmuş olarak şuradan Q R kodları yazdırın diyorsunuz. Q R kodlar çıkıyor. Bak, telefonunuzu buraya tuttuğunuz zaman çıktısını da alabilirsiniz. Hemen ben mesela buradan bir okuma yapayım. Bakın hemen soru çıktı karşıma. Ya da çıktısını alabilirsiniz. Şu şekilde yapabilirsiniz. Çıktısını alıp. Ben daha önce çıktıları da aldım. Hemen tutuyorsunuz. Bakın burada da aynı şekilde. Karşınıza çıkıyor. Bunları hedeflere koyup bu şekilde yarışma yapabilirsiniz evde. Hepinize kolay gelsin.